Memati oradan kriptolu telefonu versene.
Kimi arıyorsun usta?
Alper'i. İhtiyarlara haber versin. Hem Ersoy'un öldüğünü hem buluşmak istediğimi.
Usta bunu nasıl dinleyemiyorlar?
Ona göre yapılmış Memati.
Usta sen konuş. Ben azıcık yürüyeyim.
Alo, Alper.
Bir dakika usta. Telefonu kripto moduna alıyorum. Buyur usta. Seni dinliyorum.
Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben zannettim Mamoş geldi. Ben zannettim Mamoş geldi. Uyan Mamoş, uyan, uyan, uyan Mamoş, uyan, uyan. Başımıza bir iş geldi, başımıza bir iş geldi. Eyvah Mamoş, eyvah, eyvah, eyvah Mamoş, eyvah, eyvah. Tabip getir yarama bak, tabip getir yarama bak.
Memati.
Usta. Allah'ını seviyorsan beni Mamoş'umun yanına göm usta.
Zamanı gelince gömeceğim, söz.
Zamanı ne zaman usta? Ne zaman?
Oğlum gelmeden yemeyeceğim dedim ya kızım. Niye laftan anlamıyorsun?
İlaç saatiniz geldi anneciğim. Yemeniz lazım ki ilaçlarınızı alın.
Benim ilacım oğlum.
Anne doktorların ilacını da iç, üstüne kendi ilacını da iç. Bak vallahi Polat duyarsa çok üzülür.
Sakın oğluma bir şey söylemeyin. Ver kızım o ilaçları.
Aç karnına olmaz Nazife anne.
Ver tamam. Yemeğimi de ver.
Oğlumu üzmeyin yeter.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Nerede oturuyorsun?
Kız Kulesi'nin karşısında.
Gelmeyecek misin eve?
Leyla, başlama sorguya.
Tamam, bir şey demedim. Daha orada mısın?
Evet canım.
Tamam canım, öpüyorum.